Beyler ne haber? Pelin!
Ah Pelin ah gel.
Otur oğlum otur. Ne oldu?
Kanka sana bir iyi bir de kötü haberimiz var. Hangisini istersin söyle.
İyi haberden başla kanka.
Ya Pelin yılbaşında home party veriyor oğlum.
Üf! Oğlum bir yıldır beklediğimiz fırsat lan bu. Sabaha kadar dans. Cubappa cubba cubappa cubba cubappa.
Ya oğlum dur ya dur. Bir de kötü haberi dinle ya.
Neymiş kanka kötü haber?
Pelin partiye bizi çağırmıyor oğlum.
Kesin Meltem gibi biri icat etmiştir bunu. Peki kaza olduğunda ne yapacaksın?
Ne kaza mı?
Kavga efendim. Hani evliliğin kazası da kavga oluyor. O zaman trafik mi çağıracaksın? Evlilik polisi gelecek ve bakacak ve karar verecek. Sekizde beş erkek suçlu.
Ay, keşke böyle bir şey olsa ne güzel olurdu.
Sana kalsa zaten böyle trafik kuralları gibi evlilik kuralları da olmalı. Yok karına her gün üç tane güzel cümle söyleyeceksin. Yok her gün sürpriz yapacaksın.
Bunun nesi kötü?
Ay gerçekten de bunlar evliliğin değişmez kuralları olmalı. <laughs> Trafik kuralları gibi. Ne güzel olur.
Aa vallahi. Hatta ceza bile uygulanmalı.
Ana.
E ama bir dakika. Yani cezalar ağır ve caydırıcı olmalı.
Oldu olacak adam karısına çiçek almadı diye ehliyetine el koyun, boşansınlar.
O kadar da ağır olmamalı canım. Bence ceza puanı yeterli.
Tabii. Mesela evlilik yıl dönümünü mü unuttu? on ceza puanı. Doğum gününü mü unuttu? on ceza puanı. Ceza puanı yüz olunca ehliyete el koymalı.
Değil mi efendim, değil mi?
Ya yapmayın Allah aşkınıza. Öyle her şeye de ceza mı kesilir? O zaman herkes ehliyeti kaptırır.
E ama yani karısına senede bir kere bile çiçek almayan adamın da ehliyeti elinden alınmalı yani.
Haluk Bey ehliyeti cebinde zor tutar o zaman.
Oğlum Merve'ye sen her gün süslü diyorsun. Bunun için kavga edilir mi?
Ben derim. O benim kardeşim ama başkaları diyemez.
Ne olur derlerse?
Ne mi olur? Karşılarında beni bulurlar. Kafa göz olurum hepsine.
Ya ama bak şimdi Gönül, yani e, ciddi bir aşırı tahrik var. O yüzden Orçun'u tek başına suçlayamayız bu konuda.
E, tamam da ama yine de kavga etmek doğru değil yani.
Ama en azından cezasını hafifletebiliriz. Bana süslü dediğini bilseydim ben de döverdim çocuğu. E süslüyüm, o da ayrı mesele.
Hadi ceza meselesini sonra hadi. Konuşuruz. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hadi çocuklar. Tamam mı? Aferin size.
Gönül, ya çocuklar çok güzel kaynaştılar değil mi?
Oğlum biz partiye nasıl çağrılmayız ya? Metropolün en gözde en boşta gençleriyiz.
Bu yüzden kardeşim bu seneyi boşta geçireceğiz. Bak gör.
Evet ya, artık önümüzdeki senelere bakalım oğlum.
Olmaz kardeşim. Ben bu partiye gideceğim. Kapsama alanı dahilimizde parti veriliyor. Biz davet edilmiyoruz. Homeless mıyız lan biz?
Evet ya, homeless mıyız oğlum biz?
O ne lan?
Neyse ben halledeceğim beyler. Takip edin.
Pelincim, merhaba. Parti veriyormuşsun galiba.
Evet, bizim evde çılgın bir parti olacak.
He, o zaman sen en önden üç kişilik yer ayır bize. Seni gören yerden.
Ah be Havuç, Teo'lara da söyledim. Mümkün değil. Tıklım tıklım dolacak ev.
Pelin ya, bizi bir yere sıkıştır be.
Evet ya. Ya ayakta almıyor musunuz? Biz ayakta da şey yaparız.
He, e, koltuk altı, dolap içi, kapı eşiği her yere gireriz yani.
Çok üzgünüm çocuklar. Ama iptal eden olursa söz ilk sizi çağıracağım.
Peki Pelin, biz anladık anlayacağımızı. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Pelin.
Pelin, bizi çok kırdın ha.
Ah. Beyler, çaktırmayın, iyi oldu ha. En azından yedek listeye katıldık abiciğim.
Evet, doğru.
Ya iptal eden olmazsa?
Olur oğlum, manyak mısın ya?
Güzel kızlar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.